Evet arkadaşlar, bugün balıkları aldığımız yem boil sistemini yapacağız, rig sistemini. Arkadaşlar, kullandığım iğne Rise arkadaşlar. Tavsiye ederim. İyi. 30-40 santim yeter arkadaşlar. Arkadaşlar, efsane toplar kullanacağız. Evet arkadaşlar, boil rig bağlamamı şöyle yapıyorum. Ben 5 kere doluyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar dolayabilirsiniz. Arkadaşlar, 5 kere doladıktan sonra içinden tekrar geçiriyoruz. Arkadaşlar, ben anti-tangle kullanıyorum. Ben small boyunu tercih ediyorum. Küçük daha iyi oluyor. Arkadaşlar, anti-tangle'ımızı katıyoruz yem şişimizle. Arkadaşlar, klipsimizden misinamızı geçiriyoruz. Ondan sonra 7-8 defa etrafından doluyoruz arkadaşlar. Etrafından doladıktan sonra ilk başta yaptığımız halkanın içinden geçirip ondan sonra yaptığımız halkanın içinden bir daha geçiriyoruz. Arkadaşlar, dişinizle ucundan tutup çekerseniz çok güzel bir şey düğüm elde edersiniz arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum. Çok da verim alıyorum.
Arkadaşlar yapmış olduğum rig sistemini oltada şu şekilde ayarlıyorum. Klipsimizi açıyoruz. Küspe aparatımızı geçiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu Temu'dan aldım. Bunu da tavsiye ederim. Çok güzel bir ip. Özellikle rig sistemlerine çok tavsiye ederim.